Geçti.
İnşallah süper.
Evet. İkinci önemli problemse alerji, bağırsak rahatsızlığı.
Oh, oh, evet.
Çok aşırı ilaç kullanıyoruz. Bugün antibiyotik, antidepresan, antihistaminik, kimyasal ilaçlar kullanmayan kişi yok. Kimyasal ilaç kullandıkça ne oluyor? Normal olarak sağlıklı bir insanın bağırsağında 2 kilo bakteri var. Bu 1 kilo, 1 kilo da bu diyelim 2 kilo. Ortalama bir insanın bağırsağında 2 kilo bakteri var. Bu 2 kilo bakterinin normal olarak %99'u faydalı bakteri. Bunlar ne yapıyor faydalı bakteriler? B2, B3, B6, B12 gibi çok kompleks vitamin üretiyorlar. Yağları yağ asitlerine, proteinleri, aminoasitleri, karbonhidratları, glikozlara dönüştürüyor. Kişi midesindeki rahatsızlık nedeniyle antibiyotik kullanıyor ama bu sefer bağırsaktaki faydalı bakteri yok oluyor. Bağırsakta faydalı bakteri yok olursa yeri boş kalmıyor. Yerine mantarlar yerleşiyor.
Hmm.
Mantarlar ne yapıyor? Mantarlar toksik madde üretiyor. Etan, metan, bütan gibi gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol, zehirli alkoller vesaire.
Bütün alkol. Hı hı.
Şimdi bana 3 kişi geldi. Maşallah bunlar da 1.92 metre boyunda yürüyorlar böyle. Üçünün de karnı böyle küp gibi. <laughs> Dedim ki, <laughs> güldüm, niye gülüyorsun dediler. Bir, ya Almanlar gibi dedim. Ben Almanya'da çok kaldığım için 29 yıl bilirim.
Evet,
Almanlar çok bira içer.
evet.
Bira içenler de karnı böyle küp küp olur. <laughs> Bira karnı derler. Ya bavuk derler Almanlar. <laughs> Dedim ya çok Almanlar gibi bira içiyorsunuz veyahut da bağırsağınızda mantar var. Dediler ki biz abdestli namazlıyız. O zaman dedim bağırsağınız hep mantar dolu. Gelin bakayım dilinize bakayım. Dillerine baktım ki sararmış.
Sıtma. Öyle mi?
<laughs> Evet.
Peki dil testini hemen söyleyelim mi izleyicilerimize? Nasıl ben anlayacağım mantar
Kişinin dilinin üzerinde beyazımsı bir tabaka varsa mantar var. Sarımsı bir tabaka varsa çok mantar var. Kahverengisi bir tabaka olursa çok çok mantar var. Siyahlaşmışsa acil doktora gitmesi gerekir.
Durum vahim. Hmm.
Sağlı sollu dilin kenarlarında diş izi varsa karaciğer yağlanması var. Dilin ortasında yırtık varsa, midede problem var. Köküne doğru yırtık varsa pankreasta problem var demek. Bu zaten tabii bu buluş bundan 4000 yıl önce Uygur Türklerine ait bir buluş.
Oo, dilden çıkıyor hep bütün bunlar. Hmm.
Biz dünyada insanlık tarihinde çok büyük buluşlar yapmışız ama sonra unutmuşuz, yan gelip yatmışız. Bunu Çinliler geliştirmiş.
Hı hı.
Evet. Şimdi bu ilaçlar nedeniyle bağırsaktaki faydalı bakteriler azalıyor, yerine mantarlar yerleşiyor. Mantarların üretmiş olduğu toksik maddeden dolayı bağırsak yanıyor, kavruluyor.
Hı hı.
Ve toksik maddeler, gazlar şişkinlik yapıyor. Karaciğeri, mideyi, pankreası yukarı doğru sıkıştırıyor.
Hı.
Bu organlarda diyaframda akciğeri sıkıştırıyor, akciğer kalbi sıkıştırıyor. Vatandaş,
Aa, hepsi çok enteresan. Birbiriyle ilintili.
tabii vatandaş diyor ki nefes alamıyor. Niye? Bilmiyorum. Doktora gidiyor, akciğeri röntgen çekiyor, akciğerde hiçbir şey yok. E niye nefes alamıyorum? Gaz sıkıştırıyor bütün organı. Bazıları doktora gidiyor, diyor ki kardiyolojiye, kalp var zannediyor. Bazen bıçak batarmış gibi bir saplanma oluyor, alttan yukarı doğru. Doktora gidiyor, doktor diyor ki kalp yok, kalp rahatsızlığı yok. E neden bu bıçak batıyor? Ben de olduğu için biliyorum bunları. Yıllar önce bu buluşları yapmadan önce ben kendi üzerimde yıllarca deney yaptım.
Birkaç gün aletle <laughs> takılı kaldım. Yani test yaptılar.
Hı hı.
Aa, doktor diyor ki ya kalp yok. E ne var ya? Mide bağırsak hastalığı. Çözemiyorlar. Mantarı çözemiyorlar. Neden çözemiyorlar? Çünkü mantarı futbol topu kadar düşünelim.
Teşhis. Hı hı.
Bakteri portakal kadar, virüsü de misket kadar küçük.
Hı.
Bağırsaklarda da 2 milyar kanal var. Virüs denen kanallar futbolcunun, kalecinin arkasındaki file gibi geçirgen. Buradan portakal büyüklüğündeki bakteri, misket büyüklüğündeki virüs kana karışarak kan tahlilinde, idrar tahlilinde çıkıyor. Mantar büyük olduğu için kan tahlilinde, idrar tahlilinde çıkmıyor. Defacetle de çıkmıyor çünkü mantar bakteri veya virüs gibi değil. Bağırsak mukozasını kene gibi yapışıyor. Tahlilde çıkmazsa doktorun önüne gelen rapora bakıyor doktor, diyor ki bu hastalığın sebebi üzüntü, sıkıntı, ailevi genetik stres vesaire. Ne oldu? Vatandaş bilemiyor, bulamıyor. Yani düşünüp duruyor. Neden, neden, neden? Çözüm yok. Modern tıpta. Şimdi biz bununla ilgili ne yaptık?
Ne yaptınız?
Bu aloe vera jel canlı canlı, evet şu gördüğünüz aloe vera.
Evet. Bizim meşhur aloe vera jelimiz.
Bununla ilgili Amerika Birleşik Devletleri Louis Pauling Enstitüsü'nün yapmış olduğu klinik araştırmada aloe vera'nın şu bir yaprağını koparabiliriz.
Hı hı.
Mantara, bağırsaktaki mantara karşı en etkili bitki olduğu belgelenmiştir. Klinik araştırması yapılmıştır. Şimdi şöyle yaprağını kopardığımızda
Evet. Sümüksü bir yapı tabiri caizse.
evet, sümüksü, süngerimsi, yapışkan, evet, şöyle ip gibi uzuyor.
Şu an görüyoruz. Hı hı. Evet.
<laughs> Şimdi bu bitkinin aloe vera ile ilgili Louis Pauling Enstitüsü'nün yapmış olduğu araştırmada bağırsaktaki mantarı en doğal, en kısa sürede aloe vera'nın yok ettiği belgelenmiştir. Bununla ilgili Alman Sağlık Bakanlığı da bir dedikodu nedeniyle aloe vera'nın yan tesirleri var diye bir uyduruk propaganda başladı Türkiye'de bundan 3-4 yıl önce. Almanya'da çok satıldığı için Alman Sağlık Bakanı acaba Türkiye bir buluş mu yaptı diye <laughs> bir araştırma yaptılar. 84 ülkenin Sağlık Bakanı'yla ortak çalıştılar ve 2,5 milyon aloe vera jel kullanan Avrupa'da, Amerika'da, Asya'da, Afrika'da insanlara birebir soruldu. Aloe vera kullandı, kullandı. Ne gibi yan tesiri? Hiç yan tesiri görünmedi. Bir de bağırsak hastalıkları, alerjik hastalıklar, deri hastalıkları iyi geldi, belgelendi. Ha, o zaman dediler ki tamam. Türkiye'de Sağlık Bakanı dedi ki ha bu bir yanılgı, aloe vera satılabilir, üretilebilir vesaire.
Hı hı.
Şimdi ben aloe vera ile ilgili bundan 19 yıl önce aloe vera üretmeyi düşündüm. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun baş danışmanı Ahmet Er Manisa'da eski milletvekillerinden Frankfurt'a geldiğinde tanıştık, konuştuk.
Evet, onunla ilgili bir hikayeniz var, onu da anlatın. Hı hı.
Dedim ki ne işte o iş meşgulsün dedi. Bitki uzmanıyım. Bitkilerle ilgili araştırma yapıyorum.
Hı hı.
Aa dedi dur ben bir rüya gördüm. Peygamber Efendimiz'i rüyamda gördüm. Bana dedi ki bu bitkide çok şifa var. Ahmet bunu bütün insanların bilmesi gerekir dedi. Ama ben ne olduğunu anlamadım dedi. Dedim ki bu aloe vera anlattı, tarif etti. Aloe vera. Dedi ben bitki anlamam. Rüyayı senin için görmüşüm, ne yaparsan yap dedi. 1992'de aloe vera ile ilgili araştırmalara başladım.
Yunan, İspanyol, İtalyan, Portekiz, Kızılderili, Güney Amerikalı, <laughs> Arap, Pakistanlı, Taylandlı, Çinli bir sürü dostumdan çeşit çeşit reçeteler aldım. Aloe vera ile ilgili deneyler yaptım, yaptım, başaramadım. Mümkün yok. Çünkü aloe vera'nın birleşiminde çok az, yani vitamin var, enzim var, lifli madde var, çok şey var da çok az miktarda aloe var. Aloe'ni yok etmezseniz Amerika'nın, dünyanın en büyük şirketleri dahi yok edemiyorlar. Bu nedenle bu jeli kaynatıyorlar, haşlıyorlar, ekstraksiyon, destilasyon vesaire yapıyorlar. Bu o zaman ne oluyor? İçindeki vitamin ölüyor, mineral yok oluyor, enzim yok oluyor.
Hı hı. Hiçbir şey kalmıyor.
Etkisi %5'e, %10'a düşüyor. Ben doğal üretmeye kafaya taktım, taktığımı da takıyorum. 19 yıl uğraştım. <laughs> Bir şeyi taktım kafaya çözene kadar uğraşıyorum.
Maşallah. Ve çözdünüz mü?
<laughs> Hamdolsun çözdük.
Yani aloin yok.
Bunu da aloe yok.
Öyle mi dolayısıyla? Güzel.
Rusya'da, Çeçenistan'la Rusya saldırdığında Rusya'da çok meşhur bir Türk hekimi Fahrettin Bey Türkiye'ye kaçıp gelmişti. En ağır kanser hastalarını ben ona gönderiyordum. 3. 4. devre kanser hastası. Bir gün ziyarete gittim. Aa, evinde, bahçesinde her yerde aloe vera. Dedim ki ya bu insana sebep oldu. Ben bununla ilgili 19 yıl çalıştım, başaramadım. Aa, çok kolay. Şu bitkiyi denedin mi? Denemedim. Bir dene. Bir deneyim dedim, tamam. Bir denedim. Onun yaptığı üründen daha etkilisini ürettim. Şimdi şu aloe vera jel dünyada üretilen ilk doğal ürün. İlk doğal aloe vera jel. Bu aloe vera dünyada üretilen ilk doğal ürün. Yani kaynatılmadan, haşlanmadan bu aloe vera'nın içindeki jelin doğal üretilmesi ilk, dünyada ilk.
Dolayısıyla etkisi azalmadan büyük bir başarı bu.
Kimse başaramadı. Hamdolsun başardık. Bu da Allah razı olsun Fahrettin Efendi, onun yardımıyla başardık.
Bravo. Dok. Hı hı, Süper.
Klinik araştırmalarla etkisi %100 ispat edilmiş. Bununla ilgili Tayland'da klinik araştırması yapılmış. Yapılan klinik araştırmada şeker hastalığının iyileştirdiği belgelenmiş tip 2.
Hı.
Mısır'da klinik araştırması yapılmıştır. Akne, eksema, sedefi iyileştirdiği belgelenmiştir. Artı şeker hastalarında iyileşmeyen yaralar olur.
Evet.
Buna diyabetik ulkus denir. Bacaklarda, baldırda, ayakta iyileşmeyen yaralar oluşur.
Kesin.
Bunu hem içerek hem sürerek jeli hastalar tedavi edilmiştir.
Hı hı.
Artı Japonya'nın Fujiyama Üniversitesi.
Hı hı.
Fujiyama, bu Hiroşima atom bombası atılan şehirde Fujiyama Üniversitesi var. Onlar aloe vera ile ilgili yapmış oldukları araştırmada aloe vera'nın hücre yenileyici özelliklere sahip olduğu belgelemiştir. Ha, bugün <clears throat> bir vatandaş geldi.
Bana dedi ki ben bir Amerika'dan hap getiriyorum, onu kullanıyorum. Nedir dedim? Asparagalos. Asparagalos klinik araştırması yapılmamış, homeopatide kullanmamış, tentürü yapılmamış, hiçbir özelliği olmayan bir bitki. Katkı maddesi olarak katılır ilaçlara. Böyle bir özelliği yoktur dedim. Kitabı açtım gösterdim. Buyur. Sıfır. Ama aloe vera jelin hücre yenileyici özelliği ispatlanmış. Kim veriyor bunu size dedim. Ha, falan falan. Ha, olmaz. Bir bitki hakkında klinik araştırması yapılmamışsa o konuda dur demek lazım. Rastgele insanları böyle yanıltmak doğru değil maalesef.
Kandırmamak lazım, yanıltmak.
Maalesef.
Sonuçta sağlığımız değil mi konuştuğumuz konu?
Evet, aloe vera her türlü alerji, polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem, kurdeşen, sedef.
Hı hı. Sedef gibi müthiş bir hastalık.
Evet, sedef dedim.
Evet.
Sedef gelince duralım.
Evet. Onu da konuşalım.
Bu da Mahonia aquifolium.
Evet. Sedefte mi etkilidir bu İbrahim Bey?
Sedefe karşı, evet, çok çok etkili.
Hı.
Evet, sedefe karşı etkili.
Evet.
Şimdi alerjinin her türünü tedavi etmek mümkün. Sedef neden ortaya çıkar? Bununla ilgili İtalyan asıllı doktor Simoncini sedef hastalıkları ve kanser hastalıkları uzmanı, onkolog ve cilt hastalıkları uzmanı 30 sene sedef üzerine araştırma yapmış. Klinik araştırması yapmış olduğu araştırmalarda bugüne kadar deniyordu ki sedefin sebebinin kreatin denen bir protein yetersizliğinden kaynaklandığı iddia ediliyordu. 100 yıldır aynı şeyi söylüyorlar. Kreatinin denen bir protein yetersiz olursa hücre gelişimi, hücre yenilenmesi sırasında protein eksik olursa işte sedef hastalığı ortaya çıkar deniliyordu. Doktor Simoncini devrim yaptı. İtalyan asıllı. Sedefin sebebinin bağırsaktaki mantarlar olduğunu belgeledi. Bağırsaklardaki mantarlar üretmiş olduğu toksik madde bağırsakları yakıyor. Enzim oranı azalıyor. Toksik madde karaciğere geliyor. Karaciğerdeki enzim bozuyor. Deri hastalıkları ortaya çıkıyor. Bunu ilk defa Doktor Simoncini belgeledi. Bu Mahonia aquifolium bitkisinin kökünün kabuğundan biz özel bir iksirle birlikte, iksir de burada.
Nerede? Ben hemen vereyim size.
Şu öbür baştaki.
Bunu veriyorum peki.
Şimdi iksir her türlü
Buyur.
vücudu arıtıcı, temizleyici. Aloe vera jelden farklı olarak aloe vera jel bağırsakları temizler. İksir ise bütün beyinde olsun, kalpte olsun, damarlarda, pankreasta, karaciğerde yağlanmaları yok eder. Curufu, iltihabı, cerahatı, miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümörü eritir.
Oo, çok iyi.
Yavaş yavaş.
Bu arada son bir dakikamız İbrahim Beyciğim. Bir dakikada nasıl toparlayacağız ama <laughs> Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum sevgili seyircilerimiz.
Bir dakika.
Az önce İbrahim Bey de söyledi. Bu çok önemli. Bitki var, bitki var. Muhakkak ve muhakkak klinik araştırmaları yapıldıktan sonra itibar edin. Bir de İbrahim Bey senelerini vermiş bu işe. Masanın üzerinde de görüyoruz. 3 ayrı ciltten oluşan kitap Şifalı Bitkiler ve Alternatif Tıp üzerine. Aslında bu işin bileni sevgili İbrahim Gökçek. Ekranda görüyorsunuz, telefon numaralarını arayarak daha fazla bilgi alabiliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum İbrahim Bey.
Hürmetler, saygılar.
Bir dahaki programda tekrar görüşürüz inşallah.
İnşallah.
Ve kısa bir aranın sonrasında Hayatınızda Sağlık programı kaldığı yerden ve tüm hızıyla devam edecek.